Arkadaşlar merhabalar. Ben Ali Hoca. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Denemelere kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kitabım üzerinden sizlere denemeler hazırlıyorum sevgili arkadaşlar. Biliyorsunuz ki yeni bir kitap çıkardım. AYT Tarih Soru Bankası. Bilgi Arşivi yayınlarının büyük bir katkısı var. Soruları beğenirseniz değerli arkadaşlar, kitap almak isterseniz açıklama kısmına linki bırakacağım. Oradan ulaşabileceksiniz. İndirim kuponunu da vereceğim sizlere. Oradan da faydalanabilirsiniz. Şimdi hiç bekletmek istemiyorum. Dilerseniz hemen sorularımıza geçelim. İlk sorumuz. Eski bir yerleşim yerinde yapılan kazı sonrası bulunan aşağıdaki kalıntılardan hangisi nümizmatik biliminin ilgi alanına girmektedir? Nümizmatik. Neyi inceliyor değerli arkadaşlar nümizmatik? Tekrar etmemiz lazım konuları. Nümizmatik eski paraları inceleyen bilim dalıdır değil mi? Eski paraları inceler. Şıklara bakalım. Bakırdan yapılmış küpeler. Daha çok bu arkeolojinin ilgi alanına giriyor. Kalıntıdır çünkü. Orak ve saban gibi araçlar. Kalıntı. Arkeoloji. Altın ve gümüş paralar. Cevaba ulaştık. At koşum takımları. Yine kalıntı, arkeoloji. Ticari antlaşma metinleri daha çok paleografyanın ilgi alanına girer. Tamam mı? O yüzden cevabımız ne olacaktır? C şıkkı olacaktır. Bazen size nümizmatiği vermezler. Neyi verirler hocam? Meskukatı verebilirler. O yüzden senin dikkat etmen lazım. Cevabımız C şıkkı. İkinci sorumuz. Maveraünnehir'i ele geçirmek isteyen Emevilere karşı mücadele ederek Türklerin Emevilerin egemenliğine girmesini engelleyen Türk topluluğu aşağıdakilerden hangisidir? Ne demiştim ben sizlere? Müslüman Araplarla savaşan iki devlet var. 1. Hazarlar, 2. Türgişler. A şıkkı Hazarlar. Hocam Hazarlar, Hazarlar. Kimlerle savaştı? Hazreti Osman'la savaştı değerli arkadaşlar. Savaşın ismi Belencer Savaşı'ydı. Ben sizden Emevilerle mücadele eden devleti istedim. Kıpçaklar, Codex Cumanicus sözlükleridir. Memlük ve Eyyubi ordusunun askeri çekirdeğini oluşturmuşlardır. Sibirler kelime anlamı yol değiştiren, yoldan sapanlardır değerli arkadaşlar. Anadolu'ya akın yaptıkları söylenir. Türgişler doğru. Karluklar İslam'ı benimseyen ilk Türk boyudur. Hem Uygur hem Karahanlıların kurulmasında rol oynuyorlar. Cevabımız Türgişler olacaktır. Orta Asya derse Türgişler, Kafkaslar derse Hazarlar. Tamam mı? Cevabımız D şıkkı. Üçüncü sorumuz. Bu bilgiler aşağıdaki halifelerden hangisine aittir? Daha çok bilgi ağırlıklı hazırladım. Soru bankasını da hazırlarken bilgi olup olmadığına dikkat ettik değerli arkadaşlar. TYT'yi yaparsınız. Yani yorum sorularını yaparsınız. Önemli olan farklı bilgiler, farklı soru tipleri değerli arkadaşlarım değil mi? Şimdi hangi halifeden bahsediyorum? Hazreti Ebu Bekir'in 634 yılında vefatından sonra halife seçilmiştir. <clears throat> Onun dönemi fetihlerin yoğunlaştığı bir dönem olmuştur. 636 yılındaki Yermük Savaşı ile Suriye ve Filistin coğrafyasının önemli şehirlerini ele geçirmiş ve 640 yılında bütün Suriye coğrafyası fethetmiştir. Coğrafyasını fethetmiştir. Bakın değerli arkadaşlar.
Özellikle bu dönemlerde Halid bin Velid'in büyük bir rolü var. Onu unutmayın. Tamam mı? Şimdi Yezid. Yezid denilince aklımıza ne geliyor? Kerbela olayı geliyor. İmam Hüseyin'in şehit edildiği olay geliyor değil mi? Bu neydi? Hazreti Ömer doğru. Hazreti Osman denildi mi aklımıza ne geliyor? Donanma geliyor. Hazreti Osman denildi mi ne geliyor? Bizans'a yapılan ilk deniz savaşı geliyor. Zatü Savari. Hazreti Ali döneminde fetihler durdu. Niye hocam? Çünkü Hazreti Osman'ın katilini sürekli Hazreti Ali'den istiyorlardı. Bu durum Müslümanlar arasındaki savaşlara yol açmıştı. Muaviye saltanatı getiren kişidir değerli arkadaşlar. Ne diyor? Benden sonra başa oğlum Yezid geçecek diyor. Cevabımız Hazreti Ömer olacaktır. Dördüncü sorumuz. Selçukluların bu faaliyetlerine bakılarak yargılarından hangilerine ulaşabilir? Yorum sorusu gibi gözüküyor değil mi? Kavramları bilmeseniz cevaba ulaşmıyorsunuz. Dikkat edelim. ÖSYM soru tiplerini değiştirdi değerli arkadaşlar. Tamam mı? Çin sınırlarından Mısır'a, Kafkaslardan Hindistan ve Yemen'e kadar ulaşan coğrafyada binlerce saray, cami, imaret, ribat, kervansaray, mescid, darüşşifa, kümbet, türbe, hanka, sur, kale, medrese, hamam, han, sebil ve çeşme Selçuklular tarafından inşa edildi. Şimdi sivil ve askeri alanda mimari eserler var mı? Var. Sur ve kaleden direkt çıkarabiliyorsunuz zaten değerli arkadaşlar. Saraydan çıkarabiliyorsunuz. Tamam, bu güzel. Sosyal devlet anlayışını biz nereden çıkaracağız hocam? Öncelikle sosyal devlet ne demek? Devletin halka karşılıksız bir şekilde yardım etmesidir. Biz nereden çıkaracağız? Aha buradan çıkaracağız. İmaret yoksullar için açılan yerlerdir. Dikkat edelim. Ticari faaliyet var mı? Var. Kervansaray. Ne demek? Tüccarların konakladığı yerdir. O yüzden cevabımız E şıkkı. Yorum gibi gözüküyordu değil mi? Dikkat etmemiz lazım. Beşinci sorumuz. Osmanlı Devleti'nin izlediği bu politikaya bakarak durumlarından hangilerini amaçladığı söylenebilir? Osmanlı Devleti fethettiği Rumeli topraklarında iskan siyaseti uygulayarak Anadolu'dan göç ettirdiği konargöçer Türkmenleri yerleşik hayata geçirdi. İskanın amacı ne? İskan yapılırken genelde Osmanlı kimleri seçiyor? Tatar ve Yörükleri seçiyor. Niye hocam? Tarımsal üretim için. Bu bir. Fethedilen yerlerde kalıcılık sağlanacak mı? Sağlanacak. İlk yıllarda alışmaları için vergi alınmıyor. Alışmaları için yardım ediliyor değerli arkadaşlar. Unutmayalım. Hoşgörü politikası var. İstimalet politikası var. Türkmenler üzerindeki kontrol artacak mı? Artacak. Konar göçer Türkmenler yerleşik hayata geçiriliyor. Değil mi? Cevabımız da olacaktır. E şıkkı olacaktır. Sözel tayfa için de soru ekledim bu arada. Evet. Dikkat edelim. 1768 ile 1774 yılları arasında Osmanlı Devleti ile Rusya arasındaki savaş sırasında Osmanlı donanması aşağıdaki yerlerden hangisinde yakılmıştır?
Ruslar Osmanlı donanmasını nerede yaktı değerli arkadaşlar? İnebahtı Haçlılar tarafından yakıldı. İlk defa burada yakıldı zaten. Sırasıyla gidelim mi? 1, 2, Çeşme doğru cevap. Navarin ne zaman yakıldı? Rum isyanı sırasında. Kimler yaktı? İngiltere, Fransa, Rusya. Sinop ne zaman yakıldı? Kırım Savaşı sırasında. Değil mi? Ruslar yaktı. Mora. Mora'daki isyanı kimler çıkarttı? Rumlar çıkarttı. Devlet istiyorlardı. Cevabımız Çeşme olacaktır. 3. Mustafa dönemi. Dikkat edelim. 2. Selim, 3. Mustafa, 2. Mahmut, Sultan Abdülmecit. 7. sorumuz. Hadi bakalım. 2. Mahmut döneminde askeri alanda yapılan çalışmalara, gelişmelerinden hangileri örnek olarak gösterilebilir? Sorulara geçmeden önce, yani cevaba geçmeden önce size bir soru yöneltmek istiyorum. Önceki soruyla ilgili. Sizce Osmanlı Devleti Kırım Savaşı'nda denge siyaseti takip etmiş midir? Biraz da yorum yapalım değerli arkadaşlar. Hadi bakalım, sizleri yorumda görmek istiyorum. Osmanlı Devleti Kırım Savaşı'nda denge siyaseti izledi mi? Güzel bir yorum yapalım ve Osmanlı'nın yanında yer alan devletleri de yazabilirsiniz. Şimdi 2. Mahmut dönemi ıslahatların yoğunlaştığı bir dönemdir. 2. Mahmut döneminde Sekban, Eşkence ve Sekban ocakları kuruluyor. Yeniçerilerin tepkisinden dolayı kapatılıyor. Tamam mı? Ancak Tulumba Ocağı dediğimiz itfaiye birliğidir. Peki hocam ne zaman kurulmuştu? Lale Devri'nde kuruldu. 3. Ahmet dönemi. Dikkat edelim. Çoğu öğrencim tulumbayı gördü. Mesela tulumbacı ocağı diyor ya. Aa ocaktır bu ordu diyor. Öyle bir şey yok. İtfaiye birliğidir değerli arkadaşlar. Yangınların önüne geçmek içindir. Davut önderliğinde kuruldu hatta. David diyorlar ona. Cevabımız D şıkkı. Sorular hakkında duygu ve düşüncelerinizi yorumda belirtebilirsiniz. Açıklama kısmına linki bıraktım. Oradan da ulaşabilirsiniz sorulara. Soruların içeriğine de bakabilirsiniz değerli arkadaşlar. Yani kitabın içeriğine bakabilirsiniz. Soruların içeriğine de. Bu durumdan faydalanarak Osmanlı Devleti'nden ayrılıp Yunanistan'a bağlanan yer aşağıdakilerden hangisidir? Soruya dikkat et. Osmanlı Devleti'nde 2. Meşrutiyet'in ilanı sürecinde dış politikadaki gelişmelerle yeterince ilgilenilememiştir. Osmanlı Devleti meşrutiyetle ilgilenirken ne oldu? Şimdi meşrutiyet olumlu bir sonuç olarak gözüküyor değil mi? Olumsuz sonuçları da var. Girit Yunanlılar tarafından işgal edildi. Girit Meclisi Yunanistan'a bağlandı. Kıbrıs öncesinde İngilizlerin hakimiyetindeydi. Birinci Dünya Savaşı başlarken Kıbrıs tamamen ele geçirildi. Selanik Balkan Savaşı'nda, bakın Selanik ve Yanya Balkan Savaşlarından sonra Yunanistan'a bırakılacak. Atina zaten Yunanların egemenliği altına girecekti. Cevabımız Girit. İkinci Meşrutiyet'in ilanı sırasında Girit Yunanlar tarafından işgal edildi. Bosna Hersek Avusturya'ya bağlandı. Bulgaristan bağımsız oldu. Bu üçünü unutma. Dokuzuncu sorumuz.
Bu karar aşağıdaki milli mücadele dönemi gelişmelerinden hangisiyle ilişkilendirilebilir? Milli mücadelenin halka doğru bir şekilde anlatılması için İrade-i Milli adıyla bir gazete çıkarılması kararlaştırılmıştır. Size iki tane bilgi vereceğim. İrade-i Milliye. Cevap vereyim. Sivas Kongresi. Hakimiyet-i Milliye Türkiye Büyük Millet Meclisi döneminde yazılar yazmıştır. Tamam mı? Erzurum Kongresi. Toplanma açısından bölgesel, alınan kararlar ulusaldır. Amasya milli mücadelenin yol haritası çizildi. Havza milli mücadelenin ateşi yakıldı. İlk defa Mustafa Kemal'i geri çağırdılar. Misak-ı Milli Mondros'tan önceki sınırları gösteren belgedir. Cevabımız Sivas olacaktır. Sivas'la ilgili çok soru gelmeye başladı. Hem TYT'de hem AYT'de dikkat etmemiz lazım. Yürütme yetkisi burada kullanıldı. Gazete çıkarıldı. Cemiyetler birleştirildi. Ali Galip olayı yaşandı. Bunlar anahtar kelimeler, anahtar kilit bilgiler diyelim. 10. soru. 11. soruyu sözelciler için hazırladım. Eşit ağırlıkçılar sözeli çözmek isterse onu da çözsün. Şimdi bana diyeceksiniz ki hocam 21'lik sorular ne zaman gelecek? Hem eşit ağırlık hem sözel ne zaman gelecek? Hazırlanıyor canlarım. En iyi soruları hazırlamak için çabalıyorum. İnanın dilediğiniz kadar soru hazırlayabilirim. İşinize yaramaz. Benim amacım burada farklı soru tipleri. Sınava hazırlık. Sınava yönelik soru tipleridir. Tamam mı? Bu çalışma aşağıdaki Atatürk ilkelerinden hangisinin benimsendiğinin göstergesidir? Okuyalım. Milli mücadelenin başarıyla sonuçlanmasına bağlı olarak 1. Türkiye Büyük Millet Meclisi döneminde halkın iradesi esas alındığı için saltanat kaldırıldı. Soru, bak cevap sorunun içinde. Halkın iradesi diyor değil mi? Kampımıza Atatürk ilke ve inkılaplarını işlerken ben size anahtar kelimeler verdim. Oynatma listesinden 20 günlük kampıma ulaşabilirsiniz. Ve şimdiden uyarıyorum. Kampta eksik yok. Bazı öğrencilerim geliyor ne diyor biliyor musunuz? Hocam bu nasıl 20 dakika olur ya? Bence eksik bilgi var. Öyle bir şey yok. Ben kampı sadece sınava yönelik olarak hazırladım. Anlaştık mı? Soru sayısına göre ben süreyi tuttum. Mesela Osmanlı'yı kısa tutamam. İnkılap tarihini kısa tutamam. Soru soru gittim ben. Kampı izleyen çok şey alır. Kampı izleyen kendisine çok şey katar. Ama izlemeyen çok şey kaybeder. Şimdi halkın iradesi diyor ya. Direkt cumhuriyetçiliğe geleceksin. Milliyetçilik, milli birlik ve beraberliği esas alır. Laiklik, din ve vicdan hürriyeti. Devletçilik, halkın elinde yeterli sermaye mi yok? Devlet ekonomik yönden katkı sağlar. İnkılapçılık her türlü yeniliktir. Cevabımız cumhuriyetçilik. Sözelci tayfa için hazırladığım soru.
İkinci Dünya Savaşı'nda müttefik devletler Kuzey Afrika'da üstünlüğü sağladıktan sonra aşağıdaki devletlerden hangisinin 1943 yılında savaştan çekilmesine sebep olmuşlardır? Bazen hiçbir bilginiz yoksa savaştan ilk çekilen devleti bilirseniz cevaba ulaşırsınız. Kuzey Afrika'da biliyorsunuz ki savaş İngiltere ve İtalya arasında gerçekleşiyordu. Almanlar İtalya'ya destek verirken sonraki süreçte Amerikalılar İngilizlere destek verecektir. Ve savaşın sonucunda İtalyanlar mağlup olup savaştan çekilecektir değerli arkadaşlar. Fransa Normandiya çıkarmasıyla kurtulacaktır. Almanlar Normandiya çıkarmasıyla savaştan çekilecektir. Japonlar atom bombasını yedikten sonra savaştan çekileceklerdir. En gururlu ırk olarak bilinir değerli arkadaşlar. Savaş sırasında hiçbir zaman cepheyi terk etmiyorlar. Yani ağır bir darbe olmadığı sürece atom bombası gibi savaşı terk etmiyorlardı. Yunanistan biliyorsunuz ki savaş yıllarında savaştan önce Almanların tehdidi altındaydı. Cevabımız İtalyanlar olacaktır. Beğenip yorum yapmayı unutmayalım. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayalım. Bir sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.